Merhaba arkadaşlar. Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemiyle yine birlikteyiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Toplama işlemiyle dersimize başlayalım. Arkadaşlar paydaları eşit kesirlerde toplama işlemi yapılırken öncelikle paylar toplanır. Toplamın payına yazılır. Ortak payda toplamın paydasına yazılır. Hemen şekil ve 1 bölü 4'ü şekil üzerinde gösterirsek 1 bütün 4'e bölünmüş bir parçası alınmış. 3 bölü 4'ü şekil üzerinde göstersek 1 bütün yine 4'e bölünmüş 3 parçası alınmış. O halde ne yapıyorduk? Paylar toplayıp paya yazıyorduk. 1, 3 daha 4. Paydanın bir tanesini ortak paydayı paydaya yazıyorduk. Sonra sadeleştirme yapıyoruz arkadaşlar. 4 bölü 4 de 1'e eşittir. Peki tam sayılı kesirlerde toplama işlemi yaparken ne yapmalıyız? Önce tam sayılar toplanıp toplamın tam sayı kısmına yazılır. Kesirler ise aynen toplanır. Arkadaşlar 1 tam 1 bölü 4 artı 1 tam 2 bölü 4 kesirinin toplama işlemini yapalım. Şekille yine gösterilmiş arkadaşlar. Bakın 1 tam 1 bölü 4 artı 1 tam 2 bölü 4. Toplama yaptığımızda arkadaşlar tam kısımları toplayıp tam kısma 1 artı 1 2. Payları toplayıp paya yazıyoruz. 1 artı 2 3. Yine ortak paydayı paydaya yazıyoruz arkadaşlar. Örnekler yapalım arkadaşlar. Bakıyoruz paydalar eşit. O halde paylar toplanır, paya yazılır. Ortak payda paydaya yazılır. 2 2 daha 4. Ortak paydamız 5. Yine arkadaşlar tam kısımlar toplanır. Tam kısma 2, 3 daha 5. Paylar toplanır paya 1, 3 daha 4. Ortak payda yine paydaya yazıyoruz arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Yine tam sayılı kesirler. Tam kısımlar 7 ile 2 topladık 9. Paylar topluyoruz, paya yazıyoruz. 5, 1 daha 6. Ortak payda 12 yazıyoruz. Arkadaşlar paydayı eşit olmayan kesirlerde toplama işlemi yapılırken öncelikle arkadaşlar paydaları eşitliyoruz. Payları toplayıp paya, ortak payda paydaya yazıyoruz. Örnek yapalım arkadaşlar. 1 bölü 3 ile 1 bölü 6 işleminin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlar şekille gösterelim. 1 bölü 3, 1 bölü 6. Paydalar eşit olmadığı için önceler payda eşitleyeceğiz. Arkadaşlar 6 3'ün 2 katı olduğu için 2 ile eşitleyebiliriz. Hem payı hem paydayı 2 ile çarptığımızda 2 kere 1 2, 2 kere 3 6. Sonra payları toplayıp paya yazıyoruz. 2, 1 daha 3. Ortak paydayı paydaya yazıyoruz arkadaşlar. 3 bölü 6. 2 bölü 5 ile 3 bölü 10 işleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar bakıyoruz paydalar eşit değil. O halde ilk önce ne yapmamız gerekiyor? Paydaları eşitlememiz gerekiyor. 10, 5'in 2 katı arkadaşlar. O halde 2 ile genişleteceğiz paydayı eşitlemek için. Paydası 5 olan kesir 2 ile genişlettik arkadaşlar. Hem payı genişletme yaparken hem payı hem paydayı çarpıyoruz arkadaşlar. 2 kere 2 4, 2 kere 5 10, 4 bölü 10 oldu. Daha sonra arkadaşlar bakın çarpma işlemini burada da yaptık. 4 bölü 10 ile 3 bölü 10'u topladığımızda payları topluyoruz. Artık paydalar eşitlendiği için payları topluyoruz. Paya yazıyoruz. Ortak paydayı yazıyoruz. Örneklerle devam edelim arkadaşlar. 5 bölü 12 ile 2 bölü 3 kesirini toplamamız için öncelikle paydayı eşitlememiz gerekiyor. 3'ü kaçta çarparsak 12 yapar? 4 ile 4 ile eşitlememiz için arkadaşlar. Öncelikle 5 bölü 12'yi yazalım. Sonra 2 kere 4 8. 4 kere 3 12. Şimdi paydalar eşit olduğuna göre payları toplayıp paya yazalım. 5 8 daha 13. Ortak paydayı yazalım. Arkadaşlar bunu tam sayılı kesire çevirmek için 13'ü 12'ye böldüğümüzde arkadaşlar 1 tam 1 bölü 12 buluruz. Yine arkadaşlar bakıyoruz 2 bölü 6 ile 1 bölü 18 kesirini toplamak için öncelikle paydaları eşitlememiz gerekiyor. 3 ile eşitlediğimizde arkadaşlar 3 kere 2 6, 3 kere 6 18. 1 bölü 18'i aynen yazdık. Payları topladık paya, ortak paydayı paydaya yazdık. Bir doğal sayı ile bir kesirin toplama işlemini yaparken arkadaşlar doğal sayı kesirin önüne tam sayı olarak yazılır. Kesirin pay ve paydası aynen yazılır. Örnek yapalım arkadaşlar, 2 tamla 1 bölü 4'ü toplamak için 2 tam 1 bölü 4 tam sayı kesrin önüne tam sayı olarak yazılıyor. Sonra kesri yazıyoruz 1 bölü 4 şeklinde. Yine arkadaşlar 4 tamla 2 tam 3 bölü 4 işlemini yaparsak tam sayılar öncelikle toplanır. 4, 2 daha 6. Sonra kesir yanına yazılır. 3 bölü 4. 6 tam 3 bölü 4 buluruz. Örnekler yapalım arkadaşlar. Tam sayıyla kesirli sayıyı toplamak için öncelikle tam sayıyı yazıyoruz. Kesirli sayıyı yanına yazıyoruz. Tam kısımları topluyoruz. 4 artı 3 7. Sonra kesiri yazıyoruz 2 bölü 13. Yine arkadaşlar tam kısmı yazıyoruz. Yanına kesirli kısmı da yazdığımızda 8 tam 1 bölü 14 buluyoruz. Sayı doğrusu üzerinde kesirli işlemleri gösterelim arkadaşlar. 4 bölü 7 ile 6 bölü 7 işleminin sonucunu sayı doğrusunda gösterelim. Arkadaşlar öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Ardışık iki doğal sayı arasını 7 eşit parçaya bölüyoruz. Çünkü paydalar 7 olduğu için 7 eşit parçaya bölüyoruz. Bir tamı ve iki tamı 7 eşit parçaya böldük. Sonra arkadaşlar sıfırdan başlayarak 4 aralık alıyoruz. 4 bölü 7 olduğu için 4 aralık aldık. Burası 4 bölü 7.
Sonra arkadaşlar artı 6 bölü 7. 6 aralık daha alıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 aralık daha alıyoruz. Sonra arkadaşlar topladığımızda 4, 6 daha 10 bölü 7 buluyoruz arkadaşlar. Sonra ikisini aşağıda topluyoruz ve yazıyoruz. Çıkarma işlemine devam edelim arkadaşlar. Paydaları eşit kesirlerle çıkarma işlemi yapılırken paylar çıkarılır, paya yazılır. Ortak payda aynen yazılır. Toplamada olduğu gibi arkadaşlar. 5 bölü 7 ile 2 bölü 7'yi çıkardığımızda öncelikle arkadaşlar payları çıkaracağız. Paya 5 eksi 2. Ortak paydayı paydaya yazıyoruz. 5'ten 2 çıkarsa 3. Ortak paydayı yazdığımızda 3 bölü 7. Paydaları eşit tam sayılı kesirlerle çıkarma işlemi yaparken arkadaşlar tam sayıdan tam sayı çıkarılır. Tam sayı kısmına yazılır. Paylar çıkarılır paya, ortak payda paydaya yazılır. Örnek yapalım. 5 tam 4 bölü 7 ile 1 tam 2 bölü 7'yi çıkarırsak öncelikle arkadaşlar tam kısımlar çıkarılır, tam kısma yazılır. 5'te 1'i çıkarıyoruz. Payları çıkarıp paya yazıyoruz. 4'te 2 ortak paydayı yazıyoruz. Cevabımız 5'ten 1 çıkarsa 4. 4 tam 2 bölü 7 buluyoruz. Bir doğal sayıdan bir kesir sayısını çıkarırken arkadaşlar doğal sayı kesir sayısı yapılır. Öncelikle arkadaşlar doğal sayıyı kesir sayısı yapıyoruz. Daha sonra paylar çıkarılır paya, ortak payda paydaya aynen yazılır. Örnek yapalım. Öncelikle arkadaşlar 3 tamı kesir sayısına çeviririz. Nasıl çeviririz arkadaşlar? 12 bölü 4T. Buraya bakıyoruz payda kaç? 4. O halde paydayı 4 şeklinde çevirmemiz lazım. Neyi 4'e bölersek 3 buluruz. 12'yi 4'e bölersek 3 buluruz. Yani 12 bölü 4. O halde arkadaşlar 12 bölü 4 eksi 2 bölü 4 o da eşittir 10 bölü 4 buluruz. Kısa yöntemi de var arkadaşlar bunun. 4 kere 3 12. 2 çıkarırsak 10. 10 bölü 4 buluruz. Paydayla tam kısım çarpıyoruz. Sonra payla çıkarıyoruz arkadaşlar. Öyle de kısa yoldan da yapılabilir. Örneğin arkadaşlar 3 tamla 2 tam 2 bölü 5'i çıkarmak için öncelikle 3 tamı kesirli sayı şeklinde 3 bölü 1 şeklinde yazıyoruz. Sonra bunu arkadaşlar bileşik kesire çeviriyoruz. 2 kere 5 10. 2 daha 12 bölü 5. Şimdi paydaları eşitlememiz lazım arkadaşlar. Payda 5 olduğu için burayı da 5 ile çarpmamız lazım. 5 kere 1 5. 5 kere 3 15. 15 bölü 5 Eksi 12 bölü 5. Payları çıkarıp paya yazıyoruz arkadaşlar. 15'ten 12 çıkarsa 3. Ortak paydayı yazdık. 3 bölü 5 bulduk. Paydaları eşit olmayan kesirlerle çıkarma işlemi yaparken arkadaşlar öncelikle paydaları eşitliyoruz. Daha sonra payları çıkarıp paya yazıyoruz. Ortak payda aynen yazılıyor. Hemen örnek yapalım. 7 bölü 8 eksi 3 bölü 4. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Paydaları eşitlememiz lazım. Paydaları eşitlemek için 4'ü kaçla çarpacağız? 2 ile. Hemen arkadaşlar 7 bölü 8'i yazdık. Daha sonra eksi 2 kere 3 6, 2 kere 4 8 yazdık. Eşittir. Arkadaşlar paydalar eşitlendiğine göre ne yapabiliriz? Payları çıkarıp paya yazarız. 7'den 6 çıktı 1. Ortak paydayı paydaya yazarız. Cevabımız 1 bölü 8 bulunur. Paydalar eşitlenmeden asla çıkarma işlemi yapmayacağız arkadaşlar. Paydaları eşit olmayan tam sayılı kesirlerle çıkarma işlemi yaparken arkadaşlar. Örnek yapalım. 5 tam 4 bölü 5 ile 1 tam 2 bölü 10'u çıkarma işlemini yaparken öncelikle arkadaşlar ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Hemen paydaları eşitleyelim arkadaşlar. 5 tam 2 kere 4 8, 2 kere 5 10. Payla paydayı aynen çarpıyoruz arkadaşlar. Genişletiyoruz. Daha sonra arkadaşlar yine 1 tam 2 bölü 10. Şimdi paydalar eşit artık. Ne yapacağız? Öncelikle tam kısımları çıkarıp tam kısma yazacağız. 5 eksi 1. Yine paylar çıkarıp paya ortak paydayı yazıyoruz. O da 4 tam 8'den 2 çıkarsa 6 bölü 10 buluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar örneklerle devam edelim. Paydalar eşit değil. Paydaları eşitlememiz lazım. 6'yı kaçla çarparsak 12 eder? 2 ile. O halde arkadaşlar hemen yapalım. 10 bölü 12'yi yazdık. Sonra 2 kere 3 6, 2 kere 6 12. Payları çıkardık, paya yazdık. 10'dan 6 çıktı 4. Ortak paydayı yazdık. 4 bölü 12. Arkadaşlar şıklarda yoksa ne yapacağız? Sadeleştirme yapacağız. Her iki tarafı 4'e bölersek arkadaşlar 4'ü 4'e böldük 1. 12'yi 4'e böldük 3. Her iki tarafı 4'e böldük. 1 bölü 3 bulduk. B şıkkını yapalım arkadaşlar. 7 bölü 15'i aynen yazdık. Sonra paydalara baktık. 1'i 15, 1'i 5. 3 ile genişletirsek paydalar eşitlenir. 3 kere 1 3, 3 kere 5 15. Bakıyoruz paydalar eşit. Şimdi payları çıkarıp paya yazıyoruz. 7'den 3 çıktı 4. Ortak paydayı yazıyoruz. Bakıyoruz sadeleşir mi? Sadeleşmez. Böyle bırakıyoruz. 2 bölü 13 ile 1 bölü 26'yı çıkardığımızda paydalar eşit değil. Ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Burayı kaçla eşitliyoruz? 2 ile. Hemen yapalım arkadaşlar. 2 çarpı 2 4. 2 kere 13 26. Eksi 1 bölü 26. Payları çıkardık. Paya yazdık. 3.
Ortak paydayı payda yazdık. 3 bölü 26 bulunur. Sayı doğrusu üzerinde gösterelim arkadaşlar. Şimdi 3 tam 1 bölü 2 ile 1 tam 1 bölü 4 işlemini sayı doğrusunda gösterelim. Öncelikle arkadaşlar paydalar eşit olmadığı için paydaları eşitleyeceğiz. Paydaları nasıl eşitliyoruz? Burayı 2 ile genişleterek. 2 ile genişlettiğimizde arkadaşlar 2 kere 1 2, 2 kere 2 4. 3 tam 2 bölü 4. Arkadaşlar şimdi paydalar eşit. O halde biz tam kısımları paydalar 4 olduğu için 4'e bölüyoruz. Sonra arkadaşlar 3 tam, bakın 1, 2, 3 tam, 1 tam 1 bölü 4. Bakın arkadaşlar 1 tam 1 bölü 4'ü çıkardığımızda 2 tam 1 bölü 4 kalacak. Ardışık iki doğal sayı arası 4 eşit parçaya böldük. Neden arkadaşlar? Çünkü paydamız 4 olduğu için. Parantezli işlemler yapalım arkadaşlar. Parantezli işlemler yaparken öncelikle arkadaşlar parantez içi yapılır. Daha sonra dışarıdaki işlemler yapılır. Hemen örnek yapalım. Arkadaşlar öncelikle parantez içini yapalım. 5 tamdan 4 tam çıkarırsak 1 tam 1 bölü 3 kalır. Sonra payda eşitliyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Diğerini aynen yazdık. Baktık paydalar eşit değil, paydaları eşitleyeceğiz. Kaçla eşitleyeceğiz? 2 ile. 2 kere 1 2, 2 kere 3 6. Tam kısmı çarpmıyoruz. Dikkat edersek arkadaşlar genişletme yaparken tam kısmı çarpmıyoruz. 1 tam 2 bölü 6. Sonra arkadaşlar tam kısmı tam kısma yazıyorduk. Payları toplayıp paya yazıyoruz. Ortak paydayı yazıyoruz. 2, 1 daha 3, 6'yı yazdık. Parantezli işlemlerde önce parantez içerisindeki işlemler yapılır. Buraya çok dikkat ediyoruz. Örnek yapalım arkadaşlar. 2 bölü 10 artı 4 bölü 5 parantez içerisinde alınmış. Eksi 3 bölü 5. Önce parantezin içini yapacağız arkadaşlar. 2 bölü 10 artı arkadaşlar burayı ne yapmamız lazım? 2 ile genişletmemiz lazım. 2 ile genişletirsek ne olur arkadaşlar? 2 kere 4 8, 2 kere 5 10. Eksi arkadaşlar 3 bölü 5. Parantez içerisini bir toplayalım öncelikle. Parantezden kurtarmak için. 2, 8 daha 10, 10 bölü 10. Payları topladık, paya yazdık. Ortak paydayı yazdık. Eksi 3 bölü 5. Arkadaşlar çıkarma işlemi yapabilmemiz için öncelikle burayı paydalara eşitlememiz lazım. Paydayı kaçla çarparsak eşitlenir? 2 ile. Hemen tekrar yazalım. 10 bölü 10 eksi 2 kere 3 6, 2 kere 5 10. Şimdi paydaları eşit, çıkarma işlemini yapabiliriz. 10'dan 6 çıktı 4. Ortak paydayı paydaya yazıyoruz. 4 bölü 10. Şimdi arkadaşlar sadeleştirme yapacağız. Her iki taraf kaça bölünür? 2'ye.
4'ü 2'ye böldük 2. 10'u 2'ye böldük 5. 2 bölü 5 sonuç çıkar arkadaşlar. Mıstık Fenci YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.